Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Her güne bir yeni çeviri videomuzda bugün günlerden yökdil Sağlık 2022 ikinci sınavda yökdil Sağlık'ta paragraf sorularına gelmiş olan metni birlikte bir çevirelim bakalım. Öncelikli olarak ne yapıyorduk? İlk noktaya kadar cümlemizi belirliyoruz. Şimdi cümlemi belirledim ve bu cümlenin öznesi nerededir diye gösterirsem eğer, şurada show, göstermek fiilinin öncesinde ne var? Bir özne var. İstatistikler. O zaman öznem burası, göstermek fiili. Göstermek nelerdi? Indicate'ti. Hemen onu bir hatırlayalım. Indicate olabilir, demonstrate olabilir, göstermek anlamında. Başka show fiilim var zaten. Manifest kelimesi defalarca doğru cevap olarak gelmiş olan, özellikle EYDS'de de kullanıyor. Onun dışında göstermek anlamında point out, bir şeyi işaret etmek ya da refer to, işaret etmek, göstermek anlamında kullandığım kelimeler. Şimdi istatistikler gösteriyor şunu diyerek neyi gösterdiğini anlatacak bir noun clause cümleci açıyor. Noun clause cümlecinin içerisindeki yapıya bir bakalım. Şurada bir noun tamlama atmışsın. Bir sürü bir noun tamlama var ve use, kullanırlar diyerek de bir verb gelmiş. O zaman noun clause cümleciğinin içinde yükleme kadar olan kısım öznen olur. Özneyi topla gel diyorum. Developed countries. Gelişmiş ülkeler, gelişmekte değil bak, dikkat edelim. Gelişmiş ülkelerin nüfuslarının önemli yüzdeleri. Demek ki önemli bir yüzdesi gelişmiş ülkelerdeki nüfusun kullanırlar. Use olabilir, employ olabilir, kullanmak, faydalanmak. Harness olabilir, kullanmak, faydalanmak, utilize olabilir. Bir de draw on kelimesine ne yapıyorum? Dikkat ediyorum, kullanmak, faydalanmak olarak. Ne kullanıyor? Complementary, tamamlayıcı ve alternatif tıbbı kullandığını gösterir. Öznem istatistik gösterir, yüklem neyi gösterir diyerek that'in içerisi komple ne oldu? Nesne oldu. Gelişmiş ülke nüfusunun önemli bir yüzdesi tamamlayıcı ve alternatif tıbbı kullanıyormuş. Tamam. Sonra Amerika'da, United States dediğin, onu da başka bir renkle belirginleştirelim. Bugün böyle gidelim. Şöyle bir noktaya kadar alıyorum. Şimdi diğer cümlem diyor ki Amerika'da, United States'te, buradaki in, d'da anlamında çeviriyorduk. Preposition olarak mekanlarda en geniş alanlar, ülkeler, şehirler, kıtalar, en geniş yapıları in'le kullanıyoruz, in on at'ten. According to, e göre diye kullandığım bir bağlacı. Şimdi 2004 Ulusal Institute of Health Survey, sağlık anketine göre 2004'te ki bir ankete göre 2004 ettiğin için şuraya direkt fiilini verb 2 attım. Ona da dikkat. Amerikalıların %36'sı kullandılar tamamlayıcı ve alternatif tıbbı as a form of therapy.
Tedavinin bir şekli olarak kullandılar. As'in arkasından hatırlarsan eğer bir öbek gelirse ne olacaktı? Olarak diye çevirecektim. Ta 2004'te %36'sı kullanmaya başlamış, kullandılar diyor. Devamında tamam, diğer cümlemize bir bakalım. Onu da şöyle turkuaz yapalım. Noktaya kadar gelebilirsek eğer. Hepsini silmek istemiyorum sevgili PDF. Lütfen şuradan. Heh. Şimdi diğer cümlede kadınlar diyerek are more likely than. Şimdi bağlaç paragraf sorularını okurken bağlaçlara ve özellikle komparatif yapılarına dikkat etmenizi istiyorum. Daha eğilimli, daha olası, be likely yapısını gördüğümüzde nasıl çevirebiliriz? Şöyle hemen bir not alalım. Be likely to ya da more likely to. Daha eğilimli, daha olası olmak. Şimdi be likely to yapısını eğilimli diye de çevirebilirsin. Bir şeye eğilimli olmak ya da olası, muhtemel diye de çevirebiliriz. Eğilimli olmak anlamında karşımıza eğilimli olmak, tend to, prone to, eğilimli meyilli olmak anlamında kullandığım yapılar ya da inclined to şeklinde karşımıza çıkabilir. Eğilimli meyilli olmak yapıları. Şimdi kadınlar daha eğilimli, daha olası erkeklerden kullanmaya. Neyleri? Bu tamamlayıcı ve alternatif tıbbı kullanmaya daha eğilimli. Güzel bir true false sorusu olur mu bu? Olur. Sonra diğer cümlemize bakalım. Onu da farklı bir renk seçelim. Hemen şuradan bir pembiş yapalım. Şöyle bir, tabii seçtirmiyor bana. Heh. Şu noktaya kadar alalım. Diyor ki ilk önce cümlenin öznesini yüklemini ayırt et. Tamam, hemen bir ayırt edeyim. Nerede benim yüklemim? Şöyle bir cümleye baktığında yüklem olarak yüklem çekimi nerede görüyorsun? Trend çekim değil, toward AI yönelme değil, using kullanma, bir am is are verb ing yok ki using katayım. Tamamlayıcı alternatif tıp değil, doğal bileşen değil. Aa, yakaladım. Has increased. Has increased burada yüklem ise eğer bunun öncesi şu kısım ne olacak benim? Öznem olacak. Trend, yönelim. Toward EA yönelmeydi her zaman olarak. Onu da şöyle bir hatırlatalım. Into, to ve toward yapıları. Bunlar her zaman EA yönelme şeklinde çevirmeyi ihmal etme. To'nun tabii ki arkasından önden gelen yapılara göre çevirisi değişkenlik gösterecek ama arkasından eğer bir isim gelirse EA yönelme diye to school, okula giderim gibi aklın oradan kalsın, EA yönelme yapar. O zaman yönelim, trend, toward neye? Tamamlayıcı ve alternatif tıbbı kullanmaya olan trend ve doğal compound bileşenler.
Doğal bileşenlere olan trend önemli ölçüde arttı, yükseldi in the past decades. Geçen 10 yıllarda. Hocam burada past vermesine rağmen neden have has verb tense'ini kullandı? Çünkü bu bir FIDOV kuralıydı. FIDOV kuralı neydi? For, in, during, over, within, arkasından, the last, the past. Unutmayalım ki the last ya da the past gibi ifadelerden sonra bir de zaman ifadesi geliyorsa şurası last olacak. Tense'im ya have has verb ya da have has been verb ing oluyordu. O zaman tamamlayıcı ve alternatif tıpı kullanmaya olan ve doğal bileşenleri kullanmaya olan yönelim önemli ölçüde arttı geçen 10 yıllarda. Yalnız dikkat edersek şuradaki önemli ölçüde neyi niteliyor? Sonu L ile olan bir zarf olduğu için bu direkt neyi niteler? Direkt cümledeki eylemi niteliyor. Devamına baktığımızda şöyle bir turuncu alalım. Şöyle bir çizelim bakalım. Şuradan aldım. Diyor ki önemli bir sebep for this trend. Bu trend için. Bu trend ne? Bu yönelim trendi. Tamamlayıcı ve alternatif tıpı olan bu yönelim trendi için önemli bir sebep is, dırdır. Nedir? The belief, inanıştır diyerek nasıl bir inanış olduğunu atıyor. Nasıl inanışmış? These therapy, bu tedaviler will have, sahip olacak. Few az demek, fewer daha az demek. Comparative yapıyorsun. Daha az yan etkiye sahip olacağı inanışıdır. Demek ki artışın temel nedeni bu tedavilerin yan etkiye sahip olmaması değil, daha az yan etkiye sahip olması. True false sorularında comparative'lere ne yapmam gerekiyor? Dikkat etmem gerekiyor. Devamına baktığımda şuradan hemen bir alalım. Onu da bir sarartayım. Şuraya kadar diğer cümlem. Şimdi diğer cümlede another important factor, diğer bir önemli faktör. Bu another yapıları, the other yapıları gördüğümüzde paragraf tamamlamada özellikle Roma rakamında çok önemlidir. Diğer önemli bir faktör. Çünkü burada bir önemli sebep verdin. Bir önemli sebep daha az yan etkiye sahip olması dedim. Diğer bir önemli faktör nedir? Sağlığın görüşüdür. As sağlığı görmektir. As a state of complete physical ne durumu olarak nın tamlama atmış. Tam bir fiziksel, mental ve sosyal refah durumu olarak görmektir. Not merely sadece hastalığın absence ne demekti? Yokluk demekti. Peki bunun zıtlık varlığı neydi? Presence. Varlık demek. Bir şeyin varlığı dersen presence, absence dersen yokluk olur. Sadece yalnızca not merely only ile eşit. Merely, solely, Only, bunlar sadece yalnızca demekti. Sadece yalnızca hastalığın yokluğu olarak görmek değil, refah, sosyal refah, mental refah, fiziksel refah durumu olarak sağlığı görmekti. Diğer bir önemli faktör. Neye önemli faktör peki? Bu eğilime, yani tamamlayıcı ve alternatif tıbba yönelimin temel faktörleri. Geldik diğerine. Diğer cümlemize bakacak olursak onu da şöyle alalım bakalım. Noktaya kadar. Oo, diğer cümle komple şuraya kadar gelmiş. In contrast to. Şunu bir yakalayalım. In contrast to okumuzu çekelim. Unlike aksine zıtlık. Contrary to aksine zıtlık. As opposed to aksine zıtlık. Bunlar conversely aksine, tersine, zıttına diye kullandığım yapılardı. Şimdi geleneksel tıbbın aksine geleneksel, conventional, traditional, onu da bir atalım. Traditional, geleneksel tıbbın aksine nasıl geleneksel tıp? Which deyip açıyorum. Treat, tedavi eden geleneksel tıbbın aksine, peki nasıl geleneksel tıp? Which deyip açmış treat. Treat ne demekti? Tedavi etmek demekti ama aynı zamanda eğer bir sağlık metninde değilse treat kelimesi muamele etmek anlamında da kullanılıyor. Ona da dikkat edelim. Muamele etmek, mistreat, kötü muamele etmek mesela. The body. Şimdi vücudu tedavi eden geleneksel tıbbın aksine like a highly complex machine. Ne gibi? Like burada gibi diye kullandığım bir benzetme edatım. Aşırı derecede kompleks bir makina, cihaz gibi vücudu tedavi eden geleneksel tıbbın aksine alternatif tıbbımız emphasize. Emphasize önemli bir kelime. State, vurgulamak ya da highlight, altını çizmek. Vurgular neyi vurguluyor? Şurada nın tamlamayı arkadan toplayarak birleştireceğim. Mental, fiziksel ve ruhani yönlerin dengesinin önemini vurgular. Çok güzel bir cümle. Şöyle bir alacak olursam. Öncelikli olarak şuradaki kompleks kelimesiyle de ilgili bir bilgi vermem lazım. Kompleks kelimesini biz karışık karmaşık olarak biliyoruz ama kompleks kelimesi bazen olumlu bir anlamda da kullanılabilir. Olumlu bir anlamı ne olabilir? Sofistike, gelişmiş anlamında da kullanılabiliyor. Yani artı anlamda gelişmiş, eksi anlamda karışık, karmaşık anlamında kullanılır. O yüzden ona da dikkatimizi verelim. Diyor ki geleneksel tıbbın aksine nasıl geleneksel tıp? Vücudu aşırı derecede gelişmiş, karmaşık bir yapı, makina olarak, makina gibi tedavi eden geleneksel tıbbın aksine alternatif tıbbımız vurgular, ruhani yönlerin, fiziksel ve mental yönlerin dengesinin önemine vurgu yapıyor.
Onun dışında geldim son cümleme. Sonra en son hepsini toparlayıp birlikte çevirelim. Basitlik isimleştirmişsin bak. Simply, simply basit demek. Simple basit demek ama isimleştirdim basitlik. Avail ulaşmak, available ulaşılabilir, isimleştirdim ulaşılabilirlik. Ve daha düşük fiyatı compare to karşılaştırıldığında modern medication ilaçlarla diyebilirim. Modern ilaçlarla karşılaştırıldığında daha düşük fiyatı, ulaşılabilirliği ve basitliği de contribute katkı sağlıyor ya da sebep oluyor. Neye katkı sağlar, sebep olur? Alternatif tıbbın kullanımına katkı sağlar. Tam baştan sona çevirecek olursak gördüğünüz gibi sağlık metni aslında okuma noktasında gayet rahat. 2020 sınavı olmasına rağmen, paragrafta gelmiş bir metin olmasına rağmen gayet rahat, açık ve belirgin bir yapı aslında. Tam olarak çevirecek olursak şöyle baştan sona bir tekrar çevirelim. İstatistikler gösteriyor ki önemli yüzdesi, şuradanın yine tutalım, gelişmiş ülkelerin nüfusunun önemli yüzdesi kullanır tamamlayıcı ve alternatif tıbbı. Amerika'da 2004 çalışmasına göre, anketine göre, survey anket demekti. Sağlık anketine göre Amerikalıların %36'sı kullandılar tamamlayıcı ve alternatif tıbbı as a form of therapy, tedavinin bir türü olarak. Kadınlar daha eğilimlidir erkeklerden kullanmaya tamamlayıcı ve alternatif tıbbı. Artan tamamlayıcı ve alternatif tıbbı kullanmaya doğru olan trend ve doğal bileşenleri kullanmaya doğru olan trend önemli ölçüde arttı son 10 yıllarda. Önemli sebep bu trend için, yani yönelim trendi, artış trendi için önemli sebep inanıştır. Ne inanışı? Bu tedavilerin daha az yan etkiye sahip olacağı inanışıdır. Diğer önemli faktör de bir sağlık görüşüdür. Sağlığı görmektir. Tam fiziksel, mental, sosyal refahın bir durumu olarak, sadece yalnızca hastalığın yokluğu olarak değil, bu şekilde görmektir. In contrast, geleneksel tıbbın aksine tedavi eden vücudu aşırı derecede kompleks bir cihaz gibi tedavi eden geleneksel tıbbın aksine alternatif tıp vurgular. Şurada bir önemli tamlama atmışsın, arkadan toplayıp geliyorum o yüzden. Mental, fiziksel, ruhani yönlerin aspect yönler diye çevirin. Yönlerin dengesinin önemini vurguluyor. Basitliği, ulaşılabilirliği ve daha düşük fiyatı modern ilaçlarla karşılaştırıldığında da sebep olur, katkı sağlar kullanımına alternatif tıbbın demiş. Güzel bir pasaj yapmış. Başka bir her güne bir yeni çeviri videosunda görüşmek üzere efendim. Bay bay.